Şu anda vişneyi görüyorsunuz. Küçük bir ağaç. Sanırım ilk meyvesi. Vişne kuzey meyvesi, pardon, kiraz meyvesinin yetiştirildiği iklimlerde yetişir. Ağacının boyu 3-5 metreye kadar çıkar. Bu biraz küçük ağaç. Çiçekleri göğüs yumuşatıcı ve balgam söktürücü özelliği vardır. Sütle kaynatılarak içilir. Yaprakları tanen ihtiva ettiğinden kabız etkilenir. Meyve sapları kiraz sapına nazaran daha uzundur. Onun gibi potasyum tuzları ihtiva ettiğinden idrar söktürücü ve böbrek taşı düşürücü olarak kullanılır. Karın bölgesinde toplanan suların atılması için aynı miktarda kiraz ve vişne sapıyla mısır püskülü birlikte kaynatılır. Günde 3 çay bardağı içilir. Prostat bezi iltihaplarına karşı aynı miktarda eğir köküyle birlikte kaynatılır. Sabah akşam birer bardak içilir. Vişne suyu hararet giderici, zindelik ve ferahlık verici, karaciğer besleyici, direnç arttırıcıdır. Taze olarak yapılıp içilebilir. Taze olarak yapılıp içilmesi çok faydalıdır. Bunun için önce vişneler çekirdeklerinden ayrılır. Sonra da ezilip tülbentten geçirilir. Vişne suyu çok faydalıdır. Yemeklerden yarım saat önce içilmelidir. Vişne de kiraz gibi kanın sulanmasına yardım eder. Kalp şikayeti olanlar da yemeklerden önce vişne suyu kürlerine devam etmeleri gereklidir. Kiraz suyu dayanıklı değildir. Çabuk bozulur. Fakat vişne suyu en az 6 ay taze kalır. Tavsiye edilir. Şiddetli ishallerde günde 3-4 bardak taze vişne suyu içilir. Hararet basmaları ve kalp çırpıntılarına günde 2-3 bardak taze vişne veya nar suyu içilir. Görüyorsunuz vişne ağacını. Çok taze, henüz daha ince ama vişne veriyor gördüğünüz gibi, tadılabilir. Afiyet olsun.